Merhaba arkadaşlar. Akın Tülübaş ben, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere biraz vlog tarzı e, video yapmak istiyorum. Evden çıktık. Dün Charlie'yi eve getirdik. E, banyo yaptı, birazcık gezdi, dolaştı. Şimdi sağ koltukta yerde yatıyor. Kendi yeri orası zaten. Bahçeye gidiyorum. Bugünkü videomda birçok sorunun cevabını vermeye çalışacağım. Bizim e, V A D'ın Z kuşağı grubu var. Gençlik grubu. E, orada çok güzel, harika sorular sordu arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. O soruları cevaplamaya çalışacağım ve genel olarak e, köpekçilikten bahsedeceğiz. E, şimdi sorularımıza doğru geçelim. Çiftlikte sistemimizi devreye sokuyoruz. Bilgisayarımı da açacağım. Bilgisayarım önümde olacak. Elimden geldiği kadar güzel bir video sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Birazdan görüşürüz. Hoşça kalın. Merhabalar arkadaşlar. Geldik çiftliğe. Şimdi sorularımıza geçelim hemen. Birinci sorumuz, köpekler çok genç yaşta kızana gelir mi? Evet, köpekler e, genellikle bir yaş civarında ilk adetini görürler. E, kızana gel- gelirler. E, fakat bazı köpekler yedi aylıkken, sekiz aylıkken de adet görebiliyorlar. E, iki. Takviye vitamin haplarının kızanlık olgusu ile bir ilgisi var mıdır? Evet, e, dolaylı yoldan ilgisi vardır. Yani iyi bakılan bir köpek, iyi bakılan bir köpek e, ve serbest gezen, psikolojisi de e, düzgün olan bir köpek diğerlerine göre daha sağlıklı e, bir yaşta, daha doğru bir yaşta kızan olur. E, veya daha erken, biraz daha erken kızan olur ama erken olması hemen çiftleştirilebilir anlamına gelmemeli. Çoban köpeklerinde minimum üretim yaşı on beş ay olmalıdır. Kızanlık süreci nasıl işler? Ee, önce kanama gelir arkadaşlar. Normal olanını söylüyorum. Ve dişi köpeğin üreme organı vulva e, büyür. E, ve erkekler etrafında dolaşır, idrarını koklarlar, e, üzerine atlamaya çalışırlar, çiftleşmeye çalışırlar. E, üç aşaması vardır. Kanama başlar. Kanama bittikten sonra bir iki gün sonra erkeği yanına getirirsiniz, koklatırsınız. Dişi köpek kuyruğunu yana açıyorsa erkeği kabul etmeye hazırdır. Genel olarak e, bu süreç dışında içeride bile çalışan bir süreç vardır. Bunu bir doktorun anlatması e, daha doğru olur. Ben bildiğim kadarıyla bahsedeyim. Kızanda köpek kanama geçirip e, yumurta yapmayabilir. E, kanamasız köpeğin arkası şişebilir, vulva şişebilir. E, ama yumurta olmayabilir yine. Üç tane e, işlem vardır. Üç tane daire vardır arkadaşlar. Birinci daire kanama, ikinci daire vulvanın şişmesi, üçüncü dairede e, içeride çekirdek yapması, yumurta yapması. Üçü de tamamsa erkek de doğru günde, e, yumurtanın açı, çekirdeğin açılacağı gün, yumurtlama günü e, içeriye sperm girmişse köpek hamile kalır.
Kanamadan sonra kaçıncı gün eşleşir? Kanama bittikten sonra bir gün, iki gün, üç gün köpeğine göre değişir bu. Ee, en sağlam yol şudur. Dişi köpeği erkek köpeği yanına getirirsiniz. Erkek köpek kokladığında daha önce anlattığım gibi kuyruğunu yana açıyorsa erkeği kabul etmeye hazırdır. Köpeği kaçıncı kızanda eşleştirmek en doğrusudur ya da kaç aylıktan sonra maksimum minimum. Daha önce söylediğim gibi ikinci regli e, ve minimum on beş ay. Ama köpek on beş aya kadar hiç regli görmedi. on beş aylık ilk reglisini gördü. on altı aylık ilk reglisini gördü. Çiftleşebilir. Dişi ve erkek de eşleşince gelişim durur mu? Ee, yani gelişim çağı esnasında demek istiyor anladığım kadarıyla. Evet, yani bir yaşının altında yedi sekiz aylık çiftleşen bir dişi köpeğin büyümesi çok yavaşlar. Ee, bunu kendi tecrübelerimle söylüyorum. Ee, hayvan gelişimini tamamlamadan e, anne kalırsa, yavru e, yaparsa bu onun gelişiminin yavaşlamasına sebep olur. Erkekte bu yavaşlama daha azdır ama sonuçta ona da aynı şekilde etkili oluyor. Yani on on bir aylık bir köpeği çiftleştirmeye kalkarsanız erkek köpeği sperm olmayabilir ama sperm varsa yavrusu olabilir. E, bu da onun çiftleşme sonrasında sıkıntı yaşamasına, yani gelişiminin e, belirli bir noktada geri kalmasına veya gelişiminin yavaşlamasına sebep olur. Dişi doğurduktan sonra daha fazla mı fiziği düzgün olur? Dişi doğum yaptıktan sonra e, köpeğin doğum evveli sağrısında genişleme olur. E, hamilelik sürecinde de göğüs kafesinde genişleme olur. Yavrularını taşıyacağı için daha olgunlaşır, daha kalınlaşır. Bu da köpeklere ilk doğumdan sonra özellikle ikinci doğumuna doğru daha oturaklı ve daha e, kalın bir yapı olmasını e, sağlar. Daha kasa yerine oturur, öyle söyleyeyim. Eklemler yerine oturur. Daha kalın görünür, öyle söyleyeyim. Dişi doğurduktan sonra fazla mı düzgün olur? Hamileyken neyle beslemek gerekir ya da neyle beslememek gerekir? Köpek hamileyken bir kere sadece beslenme değil. E, hamileyken, hamile kalmadan evvel iç dış parazitlerini e, ve aşılarını yapmış olmanız gerekiyor. Sonra çiftleşmeli. Çiftleştikten sonra e, ben on gün köpeği çok fazla hareket ettirmiyorum. Sadece çişini yaptırıp yerine koyuyoruz. E, onuncu günden kırk beşinci güne kadar e, düzenli yürüyüş. Günlük yarım saat civarında tempolu yürüyor, gidiyor, geliyor, yürüyor, gidiyor, geliyor ve her geldiğinde e, tüyleri taranıyor, kafese öyle giriyor ve günlük. Her gün bunu yapıyorum. kırk beşinci günden sonra köpek ağırlaşıyor. Daha kısa mesafeye gidip geliyor. Günde üç kere dört kere bahçeye serbest bırakıyoruz. Devamlı köpeğin hareket etmesi lazım, yürümesi lazım. Zincirde yatan, devamlı kafeste kalan köpeğin doğumunda sıkıntı olur. Hele hele iri bir dişi köpekse o muhakkak yürümelidir. Muhakkak yürümelidir. Bütün dişi köpekleri yürütmelisiniz, öyle söyleyeyim.
Doğurduktan sonra yemek yemeyen dişiler için ne yapmak gerekir? Şimdi şöyle, doğumda köpek e, yavrunun yanında çıkan plasentayı, e, yani beslenme torbası, e, bunu yiyor arkadaşlar. İşte üç beş tane yavrunun beslenme torbası yedikten sonra hayvan o gün yemek yemek istemeyebiliyor. İkinci gün de istemeyebiliyor. Bazı köpek üç gün yemiyor. Ama o sırada ona değişik gıdalar verebilirsiniz. Ne bileyim, et yemiyorsa saf et, kıyma, e, baş eti dedikleri etten, işte atıyorum süt, yoğurt, e, çeşitli gıdalar deneyin. Onu zorlayın. Değişik gıdalara, kaliteli konserve olabilir, kaliteli köpek maması olabilir. Değişik şeyleri deneyebilirsiniz. E, yedirmeye çalışın. Doğum esnasında da doğum başladı, ilk yavru çıktı. Anneye yarı yarıya suyla e, süt karıştırılmış ve içine bol şeker koyulmuş. E, böyle bir kabını kasenin içerisine getirin, yattığı yerde önüne koyun. E, içiyorsa içer, içmiyorsa bir sonraki yavruda bir daha deneyin. Bir sonraki yavruda yarım saatte bir, bir saatte bir deneyin. Hayvanın kan şekerini yüksek tutun. Ve birkaç yavrudan sonra anneyi ara sıra kaldırın, yürütmeye çalışın, hareket etsin. Ki yavru kanala ters girdiyse, bir şey olduysa Allah korusun, yavrunun dışarı rahat çıkması, annenin de güçlü olması, çünkü hep kasıyor, hep kasıyor. on saat boyunca kasıyor. Kasın bakayım kendinizi nasıl oluyor. Kolay bir şey değil o. Doğum çok zor bir şey. Doğurduktan sonra köpek neyle beslenmeli? Ee, hamileyken neyle beslemek? Orayı da atladım. Kaliteli kuru köpek maması arkadaşlar. Köpek beslenmesinin e, ana ihtiyacı budur. Ve ek olarak e, eklem desteği, ek olarak multivitaminler verebilirsiniz köpeğinize. Süt artışını sağlayacaktır. E, çeşitli e, yani zengin beslemek gerekir. Sakatatla, şunla bununla e, veya ne bileyim piyasada satılan başka e, benzeri gıdalar var. Ben onları pek tavsiye etmiyorum. Köpeği şişirir ama doldurmaz. Ee, doğurduktan sonra köpek neyle beslenmeli, neyle beslenmemeli? Doğurduktan sonra yediği kaliteli mamanın miktarını arttırmalıyız. Bunun haricinde ek gıdalar olarak e, et türevi şeyler, protein ağırlıklı şeyler verebilirsiniz. Harici olarak e, köpeğin zayıflamaması gerekiyor annenin. Çünkü e, özellikle kalsiyumu içinde iyi yoğurt e, kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü köpek kendinden sütü yapıyor biliyorsunuz. Yediğiniz gıda süte dönüşmüyor. Onu vücudu üretiyor o sütü. E, kanla oluşuyor. Kandan. E, kanın içerisinde protein olması lazım. Sütün yağlı olması lazım ki yavruyu doyurabilsin. Her zaman kaliteli kuru köpek maması, mamanın miktarını arttırmak. Ek olarak başka şeyler verilebilir. Kemik suyu verebilirsiniz. Kemik iliği verebilirsiniz. E, yoğurt verebilirsiniz. E, haşlanmış yumurta günlük bir tane verebilirsiniz. E, bu tür şeyler. Çok fazla yüklenmeden ama.
Erkek dişi köpekle eşleşme hastalıkları nelerdir? E, T V T baştaki hastalık. E, köpeklerin AIDS hastalığı gibi bir hastalıktır bu. E, kanser yapar ve köpeği öldürür. E, çiftleşme yoluyla geçer. E, tedavisi var mı? Var ama doğru veteriner hekim tarafından uygulanmalı. E, bunun haricinde de doğru e, dönemde yapılması gerekiyor sevgili arkadaşlar. T V T e, tedavisi olduktan sonra doğum yapabilir mi köpekler? Evet, yapabilir. Erkekler de e, T V T tedavisi bittikten sonra yavrusu olabilir. E, onun dışında da herpes e, vardır. Köpeklerde çiftleşme yoluyla geçen herpes tam bir baş belasıdır. Aşısı ülkemizde yok. E, biz yurt dışından işte çeşitli kaynaklarla e, zamanında herpes bulaştı köpeklerime. Çok uzun ve zor bir süreçti. E, yavrular doğuyor, ağlayarak ölüyor. Doğuyor, ağlayarak ölüyor. E, çok zor bir süreçtir arkadaşlar. O kanla bir kere girdi ve onu çıkarmak çok zor. E, yavrularından da çok verim alamadım. Oradan yavru aldım ama o aldığım yavrulardan çok verim alamadım. Sebebi herpestir değildir, onu bilemiyorum. Dişi köpek kızan olmadan kısırlaştırılırsa genital hastalıklardan uzak durulabilir mi? E, köpeğin kısırlaştırılmasına karşıyım. E, kızan olmadan kısırlaştırmaya hele. E, ama mecbursanız bunu doktora danışmanız lazım. Köpeğinizin köpekten köpeğe değişebilir bu. Uzmanı değilim, bilmiyorum. Herhangi bir dişinin sürekli kanaması olur mu? Olursa ne yapmak gerekir? Sürekli kanama varsa T V T vardır veya başka bir genital hastalık vardır. Büyük ihtimalle T V T'dir. Sürekli kanıyorsa. Aa, kızan oldu deyip çiftleştiriyor. Kızandan bir ay sonra bir daha kızan oldu. Bir ay sonra bir daha kız. İşte o T V T. İçerideki yara kanıyor aslında. Hemen doktora gitmelisiniz. Hatta bir köpekle çiftleştiyse o köpekle takip edilmeli. T V T var mı yok mu kontrol edilmeli. Köpeğin genital bölgesinde kanama olmadan kızana gelir mi ya da çiftleşir mi? Evet, bazı köpekte kanama az olur veya olmaz. Sadece vulva büyür, çiftleşir. Doğurması çok yaklaşan dişi alanı kendi seçmesine izin verir mi ve izin mi verilmelidir? Yani seçme izin yoksa sahibi tabii doğumhanede doğurtulması en doğru. Doğumhanede doğurtursanız, doğru doğumhanede doğurtursanız yavru kaybınız az olur. Ee, ama çok tecrübeli bir koyun köpeği ise o gider ahırın bir kenarına doğurur, kazar, yerine yapar, ayarlar. Hiç yavru öldürmeden veya minimum kayıpla yavrularına bakar, büyütür. Ama tecrübesiz bir hayvan ki bizim insanlarımız köpek doğuracağı zaman e, çok fazla rahatsız ediyorlar. Yardım etmek için, e, kendine pay çıkarmak için ben uğraştım, ben yaşattım değil. Anneliği öğrenmeli acemi köpekse. Çok fazla müdahale etmeyin. Ha, annenin altında kalmasın yavru diye. En çok buna dikkat edin. Yavru annenin altında kalmasın. Alın arkasında falan kalıyorsa alın ön tarafına koyun. Ee, üşümemesine dikkat edin kış aylarındaysa.
Doğum odasının yirmi iki derecenin üzerinde olması lazım. yirmi dört yirmi beş derecelerde olması lazım. Bırakın anne biraz sıcaktan yorulsun, hiçbir şey olmaz ama yavru anneden uzaklaşırsa, uzakta kalırsa vücut bir kere soğudu mu kurtarmanız neredeyse imkansız. Yavrularını yiyen köpek için ne yapmak lazım? Yavru yiyorsa, anne yavrusunu yiyorsa kesinlikle doğum yaptığı yeri sevmemiştir. Kişisel tespitlerimi söylüyorum. Huzursuz olmuştur. Strese girmiştir ve tekrardan yavrularını içine alma duygusuyla bunu yapıyordur. Rahat ve stressiz bir ortamda olan bir anne köpek başında da durduğunuz takdirde, yani güvendiği bir sahibiyle beraber, sahibine çok güvenmeli. Hamilelik sürecinde çok iyi bir iletişim kurmanız gerekir o köpekle. Ee, ve doğumda rahat olduğunu, hiçbir sıkıntı, stres, kedi, köpek saldırabileceği, onu strese sokabilecek hiçbir şey olmamalı orada. Tek olmalı o tür köpekler ve başında olmalısınız yine. Kontrol etmelisiniz. Ne zaman ne yapacağını kestiremeyebilirsiniz çünkü. Gebe zehirlenmesi nedir, neden olur? Gebe zehirlenmesi diye bir şey duymadım. Ama hamileyken e, köpeğin zehirlenmesi yavrularını içeride kaybettiyse, öldüyse, doğuramadıysa, günü gelip de hayvanı dışarı çıkaramadıysa yavrular ölür ve anneyi zehirler. Düşük yapmak gibi e, diyelim buna. Yeni doğum yapmış bir dişi ölen yavrusu neden yer? Sağlıklı mıdır? Önüne geçilmeli midir? E, tecrübeli bir dişi ise yiyorsa e, yani ben yedirmem. Ölü yavruyu görmüşsem annenin gözlerini kapatırım. Başka bir yere bakarken alırım. Yemesi dişi için sakıncalı değil. Ama ölüyü yerken strese sokulmuşsa dişi köpek canlıyı da yemeye kalkabilir. Bunlar hep stres kaynaklı. Annenin doğum yerini sevmemesinden, ortamı sevmemesinden, sahibiyle yeteri kadar iyi bir iletişim kurmayışından kaynaklanır. Doğumdan sonra sahibi tarafından eniklerin yerini değiştirilmesi doğru mudur? Hayır. Yerini değiştirmeyin. Ee, nereye doğumu yaptıysa anne, eğer istemediğiniz bir yere doğum yaptıysa dış şartlardan korumak için işte üstüne bir şeyler yaparsınız. Hayvan orada yattığı yerde örtü koyarsınız. Kışınsa hemen tahtalar mahtalar güzel üşümeyeceği bir şey. Straforla sararsınız. Halı flexle sarıp üstüne naylon atarsınız. Maksat yavruların doğduğu ortamın sımsıcak ve tertemiz olmasını sağlamak. Yer değiştirmeyin. Anne yavruları sahiplenmeyebilir. Anne bütün yavruları alıp tekrar oraya götürmek isteyebilir. Anne köpeklere fazla karışmayın. Yavru açısı hangi mevsim doğmak iyisidir yoksa fark etmez mi? Şubat'ta doğan köpek kış ee, Sürecini annesinin yanında geçirir. Nisan ortası gibi dışarıya çıkar. Nisan'dan onuncu aya kadar hızlı ve e, güneşe çok fazla ihtiyacı olduğu dönemde e, dışarı çıkar. Yani yılbaşı civarlarında çiftleşen e, ve Şubat sonu gibi doğuran köpekler, Şubat sonu Mart sonu gibi en geç doğuran köpekler e, rahat eder. Ya sıcağı çok zordur, kışı zordur. Bahar ayları iyidir arkadaşlar ama e, sonbaharda doğduğunda hayvan tam hızlı gelişeceği sırada yağmur, çamur, fırtına hayvanın çok iyi gelişememesine sebep olabiliyor. Güneşi almalı köpek. Güneş. Bu işin ana anahtarı. Evet, yirmi bir adet sorumuz vardı arkadaşlar. Elimden geldiği kadar cevapladım. Şimdi e, biraz da yavru köpeklerle alakalı bir beş dakikalık bir video daha yapacağım. Ekleyeceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun köpekle birlikte olan kısmına. Şimdi yanımda bir yaşını yeni geçmiş bir dişi var. Gel kızım. Gel dur. Evet, şimdi bakın hayvanın e, tüyünü değiştiriyor. Bu hayvan bir ay önce kızan oldu. E, çiftleştirmedim çünkü yaşı tutmuyordu. Bir sonraki kızanında inşallah çiftleşecek. Hayvanda bakın genel olarak bu köpekte çiftleşmeye bir uygunsuzluk, mesela tüy olarak, kilo olarak, kas olarak, davranışsal olarak bir eksiklik olmamalı. Köpek e, bakın iki ay önce ile bugün arasında çok fark var. Hayvan olgunlaştı, ağırlaştı, sakinleşti. E, daha az saldırıyor sağa sola. İlk geldiğinde çok saldırıyordu. E, ama şu anda çok daha sakin. E, köpeklerle iletişim kurmaya başladı. İnsanlarla iletişim kurmaya başladı. E, gel kızım, gel. Torun gel. Gel, gel, gel. Aferin. Gerekli iç dış parazitlerini yaptık. E, aşılarını yaptık. Bir sonraki kızanlar. Hayvanda genel olarak şöyle baktığımız zaman kalça röntgeni çekeceğiz bir de bu dişiye. E, sağlamsa, sağlamlık düzeyine göre erkek ayarlayıp, yani istediğim düzeyde sağlamsa şarjörle çiftleştirmeyi düşünüyorum. E, kürk ve ba- baldır yapısına e, baktığınızda şarjör bunu iyi tamamlayacak. Salı iyi, boyu biraz kısa benim istediğim boya göre ama standardın içerisinde yine de. Gel kızım, gel bakayım torun. Gel, aferin. Gel bakalım, gel. Gel seni bir görsünler güzel kız, gel. Dur, dur bakayım. Dur. Evet. Tamam kızım, ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Gel. Gel, gel. Bakın şimdi e, videoda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Göstermeye çalışacağım. Gel bakayım. Gel. Dur. Bakın. Meme uçlarında hafif bir belirginlik var. Görüyor musunuz? Kamerada gözüküyor mu? Bakın buralarda hafif bir belirginlik vardır böyle. Usta köpekçiler görebilirler onu. Bu ne demek? Bir ay sonra köpek çiftleşse de çiftleşmese de bu belirginlik olur köpekte.
E, herhalde o adet gördükten sonra oradaki kanallara daha fazla bir yüklenme yapıyor köpek. Yani süt hazırlığı yapıyor diyelim. Ama bu köpek çiftleşmedi. Çiftleşmememiş, ol, çiftleşmemiş olmasına rağmen hayvanda herhangi bir e, yani kızana yönelik bir belirti var. Bakın şuralarda. Görüyor musunuz? Ama çiftleşmiş köpeğin vulvası, yani eşleşme organı büyür eşleşme esnasında ve normaldekinden daha büyük kalır. Küçülmez. Hamile kalmışsa. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, elimden geldiği kadar hem soruları cevaplamaya çalıştım hem de sizlere e, yardımcı olmaya çalıştım. Gel kızım, gel. Dur bakalım. Evet. Aferin kızıma. Aferin benim kızıma. Evet sevgili arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Allah'a emanet olun.